He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you've got a little trouble or you've taken a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Evet, işte geldik Casper. Bütün gün boyunca beyzbol oynayabiliriz dostum.
Çok üzgünüm Spooky ama Wendy ile bir randevum var.
Kızlar, ne? Eğlence katilleri. Oh.
Cadı Wendy, Cadı Hazel.
Size iyi eğlenceler dilerim Wendy.
Teşekkür ederim Hazel. İyi eğlenceler.
Merhaba Wendy. Gitmeye hazır mısın?
İçeri gel Casper. Birkaç dakika içinde hazır olurum.
Heh, kızlarla vakit geçiren kişiler eski kafalılardır.
Sandalyeniz Bayan Wendy.
Ah, teşekkür ederim efendim.
Bu romantizme bir son versem çok iyi olacak. <laughs>
Aa! Casper, bunu nasıl yaparsın bana?
Ama Wendy, onun nereden geldiğini bilmiyorum.
Casper, ben yemeği hazırlarken istersen sen biraz yüz.
Tamam, hemen dönerim Wendy. Ne oldu Wendy?
Bunun komik olduğunu hiç sanmıyorum Casper.
Aa, Wendy, umarım bugün koleksiyonun için bir sürü kabuk buluruz.
Mürekkep.
Oo.
Wendy, benim Casper.
Demek yine sen yaptın Casper. Bugün yaptıkların artık canıma tak ettirdi.
Ha, bugün yaptıkların artık canıma tak ettirdi. <laughs>
Bir daha şaka yaparsan hemen evime giderim. Casper, beni hemen eve götürmeni istiyorum. İmdat! İmdat! Casper, bir daha seninle asla konuşmayacağım.
Ama Wendy. Wendy, ben bir şey yapmadım. Spooky. Demek başından beri bütün o kötü şakaları yapan sendin.
Ama Casper, ben sadece seninle beyzbol oynamak istiyordum.
Doğru söylüyorum, ben yapmadım. O şakaların hepsini Spooky yaptı.
Hey Casper! Hadi dışarı gel de benimle top oyna.
Ben seninle top oynarım.
Aferin Hazel.
Yaşasın, aferin sana.
Geldim.
Kızlar, eğlence katilleri.